Bayanlar baylar, oyun severler, hep yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Kaldığımız yerden, bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz ve tuhaflığı araştırıyorduk. En son bir saldırı yedik. Evet. Aha. Bir savaş daha bizi bekliyor. Zehirli sis. Anladım. Evet, kullanarak orada sırada gölge yapabilirsin diyor. Şimdi tabii ki şıp sevdiğimizi vurduk. Buradan manamızı aldık. Bu ne böyle ya? Bu Xerath'ın bir parçası gibi. Tek atar mı acaba? Sıramı bekliyorum. Ben ne zaman vuracağım? Aa, vur, ölmedi. Öyleydi iyiydi. Bir tık kötü oynadım sanki. Orada savunma versem daha iyiydi sanki. Cottage falan diyor. Tüm grubunun can değerinin sıfıra inerse çatışma sona erer falan diyor da bu iş böyle olmaz. Benim canım inmez diye düşünüyorum şu anda. Çünkü çok az canları kaldı ve öldüler. Güzel. Gayet başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Güzel, M F'nin e, e, level muhabbeti de var. Ölmüş bile hay aksi. Hay lanet olsun. Tuhaflığı araştırmaya devam. Hmm, bir tık sıkıntı. Anlaşıldı. Şip sevdiği yedi. Benim can falan basmam lazım diye düşünüyorum. Yani buna tek atar da. Hızlı tuşlar var. Çatışma hızı falan varmış. Güzel. Belki ileride çatışma hızlarını hızlandırırız da şu an için bir oyunu bir bakalım. Neler yapabiliyoruz. Bu çocuk. Bana bir şey olmaz. Ee, bir içki ver zımba gibi kalkarım. Anlıyorum. Burada da bir tane şey var gibi geliyor. Şimdi kullan bakayım bir tane. Tamam. Sanki burada bir şey olmuş ya. Bu ne böyle?
Ee, bir rıhtım sıçanı hayaletiyle çatışmaya girdim. Bu düşmanlarda şekil değiştirme güçlendirmesi bulunur. Bu sayede saldırıdan daha iyi kaçınabilirler ama bu güçlendirme bir hız koridoru yeteneğiyle etkisizleştirebilir diyor. Ama inceleme modunda sıra dışı gösterimler falan filan. Dur bakayım. İnceleme modu. Hmm. Okey. Ben şundan bir tane kendime basayım ya. Kaçınma şansı bir deneyelim bakalım. Zehirli sis geldi. Kaçınma şansımız olmadı mı? Vur bakayım şuna. Iska. Yani vurduk tabii, ıskamızı da yedik. Neyse çok vurmuyorlar ama bu işlerde bir şeyler var. Bir de bunu deneyeyim. Bu skill'i hiç denemedik. Oo, oo, gayet başarılı bir skill'miş. Bana sıra gelmiyor galiba. Onlar devam ediyor gibi. Sıra bize de geldi. O zaman şunu kullandım. Koridor sırasını bekliyorum ama bayağı bir hasar aldım. İkisi de bayıldı. Ama çok fazla hasar aldım. Nasıl can yenileme, işte can yenileme ile ilgili bir acaba bir e, skillimiz, herhangi bir şeyimiz, bir pasifimiz. Çok teşekkür ederim kaptanım. Az kaldı, postu deldiriyordum. Kaptan Rafen nerede şimdi buradaydı, uzaklaşmak olamaz. Okey. Bence ben bir can daha basayım. Kullan abi.
Rafen.
Rafen.
Kaç! Beni bırak!
Bizde geri dönüş yok. Aha, bunlar tehlike. Şimdi. Şimdi bununla bir başlayalım abi. bin yedi yüz elli beş gayet iyi. Tamam, çok vurmuyorlar Allah'tan da. Bir tane daha vurduk. Zehirli sis dedi. Hayalet bastı. Sıra yine bana geldi. Ben yine normal vuruş. Ölmedi.
Şimdi şeyi atacağım. Şunu attım mı büyük bir ihtimal ölecek. Bu ölecek de. Buna daha var. Bir canı kalmış yani, böyle bir şey var mı? Yes. Bayılt bakayım. yedi canı kaldı ya. elli beş vuruyor. Şimdi o dediğinde vuruyor mu acaba? Oradaki hasarı bir görmek istiyorum. Bir daha bakacağım. Ha, dediğine vuruyormuş gerçekten. elli beş hasar gel vuruyor yani. Iska mı? Şaka mı abi? Öl artık. Bayağı hasar attı. Bayağı bir hasar yedik. Hiç hoş değil. Devam edelim.
Sera. Birden ortaya çıkıverdiler. Karşılık...
Konuşma. Kendini yorma.
O yaratıkları Gri Liman'da yendik sanmıştım. Yoksa yine mi Harrowing oluyor ki?
Bilmiyorum. Ama oluyorsa yardım gerekecek. Aloy'ya ihtiyacımız olacak.
Aha. Aloy. Katliam limanına mı gidiyoruz şimdi? Aloy Reis'e ihtiyacımız var.
Kardeşlerim, Beachwater'da yeni bir düşman su yüzüne çıktı. Tanrıça Nagakabouros onu bana gösterdi.
Sen de onu bize göster ey sözcü.
Bu kanlı rıhtım canavarı insanları yataklarında, sokaklarda boğazlıyor. Getirdiği korkuyu, durağanlığı hissedebiliyorum. Onu buradan kovup hareketi geri getirerek yılan anayı şereflendirelim.
Hadi.
Tanrıça aşkına.
Sözcü, senin için savaşmak istiyorum. Buna hazırım.
Hazır mısın? Tüm gücünle savaşırsan yılan ana seni yaşamaya layık bulabilir. Ama değilsen canını alır.
İradesine teslim oluyorum.
Aha. Olaylar.
Layık değilmiş.
Ha, öldü. <laughs>
Güçlü bir adam rahibem. Yaşar belki.
Yaşar, Tanrıça isterse. Gel, düşmanımız bekliyor.
O olmadı. Güldürmedi.
Buranın sokakları hareket dolu. Nagakabouros bizi gözetiyor.
Neden bu yabancılara kucak açıyorsun rahibem? Paylangiler ne tanrıçaya saygı duyuyor, ne buhru geleneklerine.
Kendi yollarını açıyorlar. Yaşam savaşı veriyorlar. Aralarında yürü, onlardan bir şeyler öğren. Hatta birlikte eğlen.
Hı.
Çok ilginç arzuları oluyor.
Kardeşim, seni hanlarında gördüm. Utanma sakın. Bir dahaki sefere birlikte gideriz. Şimdi gelin sokağın ritimlerini takip edelim. Burası. İçerideki adamlar aradığımız katilden bahsediyordu.
Hadi bakalım.
Dışarıda bekleyelim. Üzerimize paylangi kokusu sinmesin.
Hepsi bana kalır o zaman.
Rolü iyileştirme, hasar, savunma. Güzel. İlahi e, bu ruhda yetişmesi sayesinde bu ruh oymalarını okuyabilir ve anlayabilir. Zindan yeteneği darbesi düşman hasar verir ve ilahinin etkin bir dokungaçlı savaşı sağlar. Burada skill'lerin özellikleri falanlar filanlar. Sanki.
Peylangi kokusuymuş. Halkın niye böyle inatçı?
Karakter menüsü diyor. Hmm, ekipmanlar. Bu menüyü kullanma eğitimini görüntülemek ister misin? Evet diyelim. Şampiyonlar silah, zırh, kolye, yüzük ve zihnet almak üzere beş farklı türde ekipman kuşanabilir diyor. Kuşanılan ekipmanların kombinasyonu şampiyonların genel nitelikleri ve gücünü ciddi oranda etkiler diyor. Ee, saldırı gücü bir şampiyonun gücünü gösterir. Ha, bunları biliyoruz abi. Bunları geç. Ben de bir şey öğretecek zannettim ya. Geç bunları da. Bunları biliyoruz. Bir eşya kuşanmak için ilgili yuvaya. Tamam geç abi. Dur bakayım. Denkler gemilere büyük canlı gözleri gördüm ama bir tek falan filan. Ee, galiba dün gece onun kara vurumunda fazla kaçınmışım. Kimle konuşacağız? Gangplank'in yönetiminden durum kötüydü.
Bunda niye konuşamıyorum? İlla arkasında. Dün gece yeminle dalgalarını gördüm diyor. Başka. Şu reis. Portun yanına adamlar alıyor mu? Olursun asker olur mu? Zengin kaptanlar şehrin yukarısında oturur ama onlar da ne diyor? Onlar da gemileri bizim gibi su kıyısında demirler. Reis ya. Aha, aradığımız adam bu adam.
Kanlı rıhtım canavarını nerede bulurum söyle bakalım.
Kim soruyor?
Ben Aloy, Nagakeburos'un sözcüsü. Buğruların seçilmiş savaşçısı.
<laughs> Aynen öyledir abla. Ben de nehrin kralı Tahm Kench. İkile kafada atıyorum.
Bir güç gösterisi fikrini değiştirir belki.
Barlarda yabancı kadınlarla güreş tutmamaya çalışıyorum, kusura bakma.
Layık mı değilsin? Yoksa korkuyor musun?
Bu kılıcı görüyor musun? Bununla yüzlerce adam deştim. Çoğu senden iriydi. Hadi artık evine git de...
Hmm. Daha güçlüsündür sanmıştım.
Hı. Aha. Kankaları geldi.
Kimseden korkum yok.
Şimdi on sekiz hasar verir, on gayret gelir diyor. Bu tanklık veriyor. Koridorda geliştirir. Şunu kullanacağız ya. Hasarı az ama fena değil. O dokungaçlar vurdu. Bir daha vuracağım bununla.
Hadi yapın hamlenizi.
Yapıyoruz ya hamlemizi. Güzel. Dokungaç çıkartmak bir tık iyi gibi. Bir dokungaç daha çıkarttık. Okey. Alay Reis dokungaçlarıyla. Bir de ben vurayım. Bir dokungaç daha çıkarıyoruz mu? Yok. üç çıkarabiliyor. Nasıl ya? Nasıl işim bitti? Nasıl bitti kanks? Senin bitmiş gibi duruyor. Fazla vurduk gibi. Zafer. Yine altın. Hop. Seviye atladık.
Yeni yetenek diyor. Yeni yeteneğimiz geldi. Biraz savaş hızlı oldu aslında.
Kadarcık mıydı? Tam da eğlenmeye başlıyordum. Kanlı rıhtım canavarı. Anlat.
Kendi gözüyle gören kimseyi tanımıyorum. Ağılların oradaki ara sokaklarda geziniyormuş diyorlar. Canlı değilmiş. Tam olarak yani.
Canlı değil ha?
Derisi ceset gibiymiş. Soğuk. Gözleri de boşmuş. Denizden çıkmış ceset gibiymiş.
Hı hı.
Yaşamla ölüm arasına sıkışmış bir yaratık. Tanrıçaya bir küfür.
Kaptanlara takmış diyorlar. Bir kaptan bul, canavar da hemen peşinden geliyormuş.
Sağ ol küçük adam.
Ey şey ya, biraz oturmaz mısın? Daha önce bir rahibeyle içmemiştim hiç.
<laughs> Ne kolay pes ettin.
<laughs> Ağlarla kanlı rıhtım canavarlarını ara diyor. Buradan çıkıyoruz. Okey.
Bir patırtı duyduk.
Yeni peylenge arkadaşlarım Buğru geleneklerini öğrenmek istedi de. Neyse, gelin ağları araştıralım.
Araştıralım bakalım. Ne taraftan? Yukarıdan gideceğiz herhalde. Şu ne? Günlük falan diyor. Yanlış mı geldim acaba? Döndük dolaştık aynı yere geri geldik. Milletle konuşabilirim. Buradan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Burada bir şeyler var. Buraya geçemiyorum. Şuradan bir şey yapabiliyor muyum bakayım. Birileriyle konuşacağız sanımca. Buna dokunabiliyor muyuz? Güzel. Bu dayıyla niye konuşamıyorum?
Buradaki soru işaretiyle konuştuk. Gangplank falan. Evet abi, ne yapacağız? Asla biriydi. Tık alan büyüdü. Oraya çıkınca bir alan büyüdü. Gangplank kar sağlayan ama asla güvenilecek biriydi. Fortnite ise güvenilir ama kar sağlamaz diyor. Anladım. Da biz nasıl ilerleyeceğiz ya? Ağıllarda kanlı rıhtım canavarını ara. Ağıllar neresi? Bir de böyle gidelim bakalım. Aha şuradaymış. Yanlış, iki saattir yanlış dolanıyormuşuz ya. Ulan ya. Bir düşman zindan yeteneklerini. Bu düşman galiba. Okey. O bu sefer üç kişiyim.
Beni tanıyacaklar.
Şöyle bir dokungaç çıkaralım. Tak tak. Yavaş. Güçlendirme verebilirim falan diyor da. Gerek yok ya. Bunu tokatladık. Aha hasar yedim. Vur bakalım. Arada bir hasar yiyoruz.
Ağır ol.
Şu an için pek bir yetenek kullanmadık ama öyle gibi. Yes. Keşke diğer seçeneklere de baksaydım. Neyse. Hadi devam edelim. İyileştirme sunuyor. Alalım abi paramızı, cukkamızı. Selamünaleyküm. Sıra bunlarda.
Geçmek için bu sınavdan geçmeli.
Bir sunakla etkileşime girdikten sonra ha, lütuf alırsın. Okey. Şuraya geldik mi iyileşme alacağız gibi duruyor. Hangi reisteyiz? Bir şuna bakalım. Bir hedefi yirmi can iyileştirir ve üzerindeki tüm zayıfları kaldırır. Sen bir de kendine bir buna iyileştirme yapacak şimdi. Değil mi? Umarım. Aynen öyle. Artı yirmi iyileştirme geldi. Bir de buradan iyileştirme gelecek. İyileştirme. Aa, bunu attı. Bu ne? Bir hedefi kırk beş can iyileştirir. doksan iyileşme alır diyor. Şu an dokunaçımız yok ama ee, yine de aa, yine de şey yapalım ya. Bir can versin, ölecek yoksa bu. Biraz saldırı yapmamızın vakti geldi bak. Canı azalıyor. Genelde savunma yaptık bir tık. Güzel. Ona vurması iyi. Ona vurması gayet iyi.
Nagakabouros fanilerden korkmaz.
Vuralım abi. Döv abi. İyileştirme sunağı hedef yok diyor. Hayda.
Devam. Şu dokunaçlar vurmaz mı? Vurur. Güzel. Bir zafer daha aldık. Bu ne veriyor abi? Alacakurt'tan elde edilmiş sıradan deri parçası efsun yapmak için kullanılır. Alalım abi. Değişiklik olsun. Hep aynı şeyleri alıyoruz. Ee, yetenek yükseltmek şeyi açılmış. Orada birileri var. Buraya girebiliriz. Ee, bir bölümün daha sonuna gelelim. yirmi beş dakikanın üzerinde olmuşuz ama. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bölümde böyleydi. Alo ile maceradayız. Hoşçakalın. Bay bay.